Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nisan ayında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Birazcık da Nisan ayı hakkında konuşabiliriz. Gerçekten Nisan ayı ne kadar uzun sürdü değil mi? Yani benim için uzun sürdü, siz bilmiyorum ama bayağı uzun sürdü. Ve gerçekten çok dolu dolu. Önceden hani e, koronadan önce ben işte aylık okuduklarımdan bahsederken işte bu ay çok yoğunum, çok fazla kitap okuyamadım falan diyordum ama şimdi koronadayken de yine aynı şey olmaya başladı. Gerçekten benim için günler evde olsam bile o kadar yoğun ve o kadar işle güçle geçiyor ki anlatamam size. Başlarda böyle herhalde ben de yatarım işte Netflix, dizi film falan diyordum. Sonra hiç öyle olmadı <laughs> yani durumlar. Sizde keyifler nasıl, durumlar nasıl aşağıya yazarsanız sohbet edebiliriz sizlerle. Umarım her şey yolundadır. O zaman lafı daha fazla uzatmıyorum ve kitaplarımdan bahsetmeye geçiyorum. <laughs> Yine burada e, dağılan kitaplarım var. İlk üsttekinden başlıyorum. Elime Oscar Wilde'ın Mutlu Prens'i geliyor. Bu en son alışverişimde almış olduğum bir kitap ve e, ben zaten Mutlu Prens'i okumuşum küçükken. Onu okuduktan sonra fark ettim. Hep şey zannediyorum. E, okudum mu okumadım mı acaba diye gelgitlerim olmuştu ama okumuşum, evet. Bunun içerisinde yanlış hatırlamıyorsam beş tane masal vardı. Ve çoğunluğunu bildiğimiz masallar. Bu bence çocukların yanı sıra büyüklerin de okuyabileceği bir masal kitabı. Çünkü belki çocuklar için biraz büyük bile kaçabilir, öyle söyleyeyim. Güzel konulara değinmiş ve bunları masalsı bir şekilde anlatarak etkileyicini bir tık arttırmış. Güzel bir masal kitabıydı. Gerçekten ben çok severek okudum. Ben zaten masal ve çocuk kitabı okumayı falan çok seviyorum. O yüzden bunu istiyorsanız bir bakabilirsiniz. Masal kitabı hakkında daha fazla ne söyleyebilirim bilmiyorum. Uzatmanın da bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden direkt geçiyorum. <laughs> Diğer kitabım e, Seray Şahin'den Hep Yek. Hep Yek'in beni bu kadar etkileyeceğini bilmiyordum. İlk önce onu söylemeyeyim. Gerçekten o kadar etkilendim ki size anlatamam. İçerisinde birçok öykü var ve her öyküde herkes hep yek. Aslında bütün öyküler gündelik hayatımızda karşılaştığımız olaylar ama şöyle bir şey var. Hayatın o sakinliğinde olayları o kadar sakin bir şekilde anlatmış ki hani o olayın olduğunu bile bazen fark etmiyorsunuz. Böyle yüzüm gülümseten yerler de vardı, üzüldüğüm yerler de oldu. Diyorum ya, böyle iç burkan bir yanı da var. Beni etkileyen kısmı da o oldu. Bu böyle bir öykü değil de hani sadece bir olay örnek gösterilip altında çok başka başka şeylere değinilmiş bir kitap aslında. Bir noktada zaten kendinizle ilgili bir şeyler bulup ha, evet diyeceksiniz. Bu zamana kadar okuduğum öykülere çok da benzemediği için belki e, anlatış şekli diyeyim. Hani olaydan e, anlatmak istediği şeye varış noktası. O kısımda belki bu kitap sizi biraz sarmayabilir. E, bu kitap için belki yorumundan Elif ne anlattın sen şimdi diyor olabilirsiniz. Evet ama tam olarak anlatmak istediğim aslında bu. Size zaten burada oturup bütün öyküleri tek tek bahsedemem ama e, her öyküde hafif böyle bir buhran, bazısında sevinç, bazısında çok ayrı bir şey buluyorsunuz ve o sizi alıp çok farklı yerlere götürüyor.
Böyle tatlı ya da üzüntülü bir öykü geçip gidebileceğiniz bir şey değil ya da her şey böyle ulu orta anlatılmış bir öykü değil. Böyle çok daha derinde, çok daha içten hissedebileceğiniz bir öykü kitabıydı. Daha fazla bir şey söylemem gerek yok bence diyorum ve geçiyorum. Ee, diğer kitabım Umuda Koşan Çocuklar, yine bir çocuk kitabıyla karşınızdayım. Bu da Mustafa Okumuş'un bir çocuk kitabı. Bu o kadar güzel bir çocuk kitabıydı ki. İlk önce e, şöyle göstermeliyim. Şöyle içerisinde tatlı tatlı resimler var. Bir de böyle çocuk kitabı havasına giriyorsunuz. Çünkü böyle e, kağıdı böyle kağıt. Anladınız? Bence siz beni anladınız. Bir de hani her çocuk kitabında olur ya böyle hani ya da bilim kitaplarında, bilim çocuk kitaplarında falan böyle önde ufak küçük bilgiler verir. Onlardan vardı. Şey kısmı da çok tatlıydı. Şurada oğluma yazmış. Evet, böyle düştüğüm ufak <laughs> detaylar var. Evet. Onun dışında bir çocuk kitabı ve gerçekten içinizi umutla dolduran bir çocuk kitabı. Büyüklerin de okuması gerektiğini düşündüğüm bir çocuk kitabı. Dediğim gibi umut verdiği için ve hayatı çocukların gözünden görmemizi sağladığı için e, bence büyükler de okumalı. Çünkü biz yaşarken e, hayatın telaşına kapılıp artık çocuk olarak değil de evet işte şuraya yetişmeliyim, bu işim var, işte para, ev, bilmem ne falan böyle ilerliyoruz. Ama çocuklar bunları düşünürken bile çok ayrı bakabiliyorlar hayata. Bir kez daha çocuk gözünden görebilmek için ve içimizdeki umudu tekrar yeşertebilmek için güzel bir kitap olacağını düşünüyorum. Bana gerçekten çok iyi geldi. Ee, eğer okursanız umarım size de çok iyi gelir diyorum ve geçiyorum. Diğer kitabım Altıncı Koğuş. Altıncı Koğuş'un bende Platform diye bir Netflix filmi var diye öyle bir etkisi var. Ee, tabii oradaki gibi yemek mevzusu falan yok. Kısaca altıncı Koğuş'un size e, hikayesini anlatmam gerekirse. altıncı Koğuş bir akıl hastanesi ve hastanede işte bilindiği üzere hastalar var. Ve doktorlardan bir tanesi bu hastayla görüşmeye gidiyor ve tabii aralarındaki iletişim artıyor ve doktorun ilgisini çekiyor adam. Sürekli onun ziyaretinin üzerine olaylar gelişiyor. Deliliği çok güzel anlatmış bir kitap aslında ve çok kısa bir kitap. altmış sekiz sayfa ama altmış sekiz sayfa değil. Gerçekten bu kitabın altında çok daha derin anlamlar var ve oturup uzun bir süre bunu tartışabilirsin. Öyle bir kitap bence. Deliliğin ne kadar, yani ne boyutta delilik olduğunu ve gerçekten delilik olup olmadığını, bazen insanların sizi delirttiğini, delilik acaba delilik mi yoksa insanların uydurmuş olduğu bir şey mi? Ya da ne kadar deliyiz? Bu delilik ne? Diyebileceğiniz ve sonra gerçekten sorgulayabileceğiniz bir kitaptı. Kendinizi ve deliliği. Acayip bir kitaptı ya. Ben gerçekten bunu çok beğendim. Çok da merak ediyordum. İyi ki okumuşum dediğim kitaplardan bir tanesi. Daha fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ee, zaten çok kısa bir kitap. Siz okuyup kendi kararınızı verin bence. Ee, kendi fikrinizi oluşturun. Dediğim gibi çok beğenerek okuduğum bir kitap. Umarım e, bir bakıyor olursunuz.
Diğer kitabım e, Can Aydoğmuş, Ruh Eşin Nerede? Evet, bu kitabı sonunda bitirdim ve bu kitap bittikten sonra başka insanlar da bu kitap hakkında ne düşünmüş diye tabii ki her zaman yaptığım gibi gidip başka insanların da fikirlerini öğrendim. Bazıları çok net bir şekilde ya bu kitap ne, işte çok günlük bir şekilde, çok basit bir şekilde anlatılmış, herhangi bir yerde bulabileceğiniz bir şey yazmış. Bazıları evet çok güzeldi, işte çok işime yaradı falan yazmış. Kendisi kişisel gelişim olarak adlandırmasa da ben kişisel gelişim olarak adlandırabilirim. Çünkü bana kattığı şeyler ya da ne bileyim benim oradan faydalandığım şeyler olduğuna inandığım her şeye ben kişisel gelişim diyebilirim. Etkilendiğim, işime yarayacak e, ve gerçekten bana faydasını dokunduğum, hissettiğim şeyler oldu çünkü bu kitapta. Kişisel gelişim ve bu tarz kitapların zaten hepsi genellikle aynı şeyi anlatır. Hepsi zaten basit bir dille yazılmıştır. Hepsi zaten insan ilişkileri üzerinedir. Hani bu kitapları okurken ben de çok böyle ekstrem bir şey bekleyerek yaklaşmıyorum bu kitaplara. Ama bu kitap benim şu zamana kadar okuduklarımın çok da dışında farklı şeyler fark etmeme ve farklı şeyler öğrenmeme sebep oldu. Gerçekten o yüzden ha evet bu da varmış. Evet ya şunu nasıl fark etmemişim dediğim şeyler oldu. Daha önce okuduğum bir kişisel gelişimde geçen cümleler geçmiş olabilir. Evet ama benim tekrar ona ihtiyacım da olmuş olabilir. O yüzden ben bu tarz kitapları okumayı çok seviyorum. Evet, kişisel gelişimi ve bu kitabı övdüysem asıl konusuna geçebilirim. Anladığınız üzere zaten hayattaki ruh eşimizi bulmamız üzerine bir kitap. Ama ruh eşine gelene kadar kendi kişisel <laughs> gelişimimizi tamamlamamız, kendi iç dünyamızı tamamlamamız gerektiğini söylüyor. Ve o tamamlamayı nasıl yapmamız gerektiğini ya da önceki ilişkilerimizle olan bağlantılarımızı nasıl koparmamız gerektiğini, gerçekten kopartmaktan bahsediyorum. Bunların hepsini anlatmış ve sonra evet diyor, sen tamam olduğunda diyor artık bir ilişkiyi zaten hayatına çekebilirsin. Sonraki kısımda işte ilişki hayatına girdiğinde ya da evlilik artık durum neyse o zaman işte şöyle yapmalısın, şuna dikkat etmelisin, bu olmalı falan tarz ilerleyen bir kitaptı. Evet, bu kitabı okuyan herkes ilişkisinde hayatında böyle yapıyor diye bir şey yok. Evet ama belki bir kısımdan, belki ucundan bir yerlerden tutunup etkilenip bakış açısını değiştirip davranışlarını değiştirip bir şeyleri düzeltiyor olabilir. Evet, insan ilişkileri deneyimleyerek daha da güzel, daha da etkili. Ama bazen başkalarının deneyimlerini okumak, başkalarının sana bir şeyleri söylemesi de etkili oluyor. O yüzden e, merak ediyorsanız, e, bu tarz bir kitap <laughs> arayışı içerisindeyseniz ya da ilginizi çekiyorsa bakabilirsiniz. Ben gerçekten çok beğenerek, çok severek okudum. E, çok basit bir dil vardı evet ama tabii ilgilenmiyorsanız hiç bakmayın bile yani.
Ve diğer kitabıma geçiyorum. Ezgi Polat, Hiçbir Yerin Ortasında. Ee, belki şöyle düşünebiliriz. Şu an aklıma geldi. Ee, Happy Yek'le belki bunun anlatış tarzı aynı gibi düşünebiliriz. Ezgi Polat'ın okuduğum ikinci kitabı, diğer kitabını da bayılarak okumuştum. Bu kitabını da bayılarak okudum. Bu da bir öykü kitabı ve içerisinde beş tane öykü var ve çok böyle minicik bir öykü kitabı ama tabii yine anlattığı şeyler çok derin. İnsanların iç dünyasını ve düşüncelerini çok güzel gözler önüne seren bir kitap. Ee, insanların içindeki o kötü düşünceyi, o karamsarlığı gerçekten tüm gerçekliğiyle gözler önüne seriyor. Yani aslında şöyle, e, o iç dünyamızda yapmak istediklerimizi, yapamadıklarımızı, onları da fark ediyorsunuz okurken. Bu arada tabii ki her öykü çok farklı şeyden bahsediyor. Her öyküde çok farklı şeyden etkilenmeniz çok olası bir durum. Kitapta genel olarak ama bir e, böyle fark ediş, bir buhran ve karanlık durumu vardı. Böyle insanların o iç dünyasındaki ortaya çıkaramadıklarını, sakladıklarını anlatan birçok öykü de vardı içerisinde. Farklı bir şey var mı diye bakıyorum arkasına ama genel olarak bunlardan bahseden bir kitaptı. Bu da çok keyifli ve çok beğenerek okuduğum bir kitaptı. Buna da bakabilirsiniz. Şimdi son kitabımı anlatıyorum size. Son kitabım Jack London Bir Kuzey Macerası. Şimdi şöyle, bir tane adam var ve kendi ülkesine saldıran insanlar, istila eden insanlar var ve o istila eden insanlardan birisi adamın karısını kaçırıyor. Adam da yıllar boyunca karısını arıyor. Ee, aslında e, hikaye anlatıcısıyla o adamın karşılaşması üzerine adamın macerasını okuyorsunuz. Bu macerayı anlatan ve bunu konu eden bir kitap. Aslında baktığımızda e, çok fazla bir şey yok. Ama e, bu adamın başına gelenler, neler yaşamış, e, karısını bulmuş mu tarz böyle evet sizi sürükleyen bir noktası var. Ama buradan sonrasını kesiyorum. Çünkü spoiler vermek istemiyorum. Ben bundan çok daha farklı bir şeyler bekliyordum. Bu arada konu olarak hani hiç bakmamıştım bile konusuna. O yüzden e, o konuda böyle biraz şey şaşırdım sadece. Ama yine bu da beğenerek okuduğum kitaplardan bir tanesi oldu. Evet, hepsini beğenmişim. <laughs> Çok şükür ki e, artık Mayıs ayında okuduğum kitaplarda görüşürüz. Bakalım neler okuyacağız. Ay, şu mikrofon gerçekten sinir etti ya. Mayıs ayında çok fazla okuyabilir miyim bilmiyorum. Çünkü gerçekten sınavlar, ödevler, bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler <laughs> bayağı yoğun yani anlayacağınız. Siz de bu ay neler okudunuz benimle paylaşırsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman ben lafı daha fazla uzatmıyorum ve kaçıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. O zaman da kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.